Tarifsiz Lezzetler programına hoş geldiniz. Ben Şef Beste Yılmazer. Bugün sizlere dünya mutfağından Fransız kültüründe çok yaygın bir yeri olan çok lezzetli bir kiş yapacağım. Ispanaklı mantarlı kiş. Hazırsanız malzemelere geçelim. Hazırsanız malzemelerimizi sayalım. Soğan, tereyağı, mantar, ıspanak, yumurta, un, kaşar, krema, tuz ve karabiberim var. Öncelikle sebzelerimi sotelemekle başlayacağım. Bunun için bir tavaya ihtiyacım var. Ispanağımı ve soğanımı alıyorum. Soğanımı çok küçük parçalar halinde keseceğim. Çünkü çok fazla soğanın ağzımıza gelmesini istemiyoruz. Bunları önce tavaya koyabilirim. Zeytinyağımı koyuyorum. Tavamın altını orta ateşte yakıyorum. Zeytinyağım ısınırken ben ıspanaklarımı biraz küçük parçalar haline getirebilirim. Zaten ıspanağımız pişerken kendini bırakacağı için epey küçülecekler. Ama ben şöyle bir geniş parçalar halinde hızlıca küçültüyorum ıspanaklarımı da. Evet. Sanırım zeytinyağım ısındı. Soğanlarımı ekliyorum. Tamamdır. Soğanlarımı bir kontrol ediyorum. Evet, ıspanaklarımı ekleyebilirim artık. Bütün tavayı şu an ıspanaklarım kaplıyor gibi gözükse de birazcık ısıya maruz kaldığı zaman hemen küçülecekler. Çok değil, birazcık tuz atacağım.
Tamamdır. Sonrasında tekrar bir tadına bakarak ekstra tuz ekleyebilirsiniz. Tadını kontrol edin o sırada. Böyle birazcık ıspanaklarımı alt üst ediyorum soğanlarımla. Birazcık altını kısıyorum. O sırada mantarlarımı hızlıca keseceğim. Mantarınızı ıslak bir bezle üzerine temizleyebilirsiniz. Ama ben şöyle hızlı bir şekilde içten dışa doğru böyle yaprak gibi açıyorum. Bu şekilde yaptığım zaman mantar aromasını hiç kaybetmiyor. Evet. Şimdi mantarlarımı normal ince dilimler halinde kesiyorum. Bir yandan gözümle tavamı da kontrol ediyorum. Altını kısmıştım. Şimdi hemen mantarlarımı da üzerine ilave ediyorum sebzelerimin. Biraz mantar da suyunu bırakacak. Soğanın o bıraktığı karamelize tatla beraber karışınca çok güzel, çok yakışıyorlar ikisi birlikte. Mantarım dediğim gibi zaten çok hızlı pişeceği için çok uzun bir işlem yapmayacağım. Sadece bu diriliğini biraz kırmasını istiyorum. Evet, sotelenen sebzelerimi artık cam bir kaseye alabilirim. Tavadan çıkarmamın sebebi artık ılımasını istiyorum. O yüzden cam bir kaseye alacağım. Kolaylıkla soğusun. Tamamdır. Sotele, sotelenmiş sebzelerimi kenara alabilirim. Şimdi rondoya ihtiyacım var. Öncelikle soğuk tereyağımı rondomun içerisine koyacağım. Bu aslında farklı bir hamur tekniği. Soğuk tereyağı tercih ettik ki yavaş işlemlerle beraber unla karışsın ve hala o topak topak görüntüler bizim için istediğimiz ideal görüntü olacak. Unumu yine tamamını eklemiyorum. Gözümle kontrol ederek ilerleyeceğim ama ölçümüze göre birçoğunu koyuyorum. Böyle son bir iki üç kaşık bırakacağım. Tamamdır.
Burada uzun uzun bir çekme işlemi yapmayacağım. Birazcık basacağım, birazcık bekleyeceğim. Tereyağı dönme işlemiyle beraber unla birleşsin istiyoruz. Şu şekilde birazcık basıyorum. Birazcık bekliyorum. Şöyle bir açıp suyumu küçük haznemden ekleyeceğim. Tekrar açıp birazcık toparlayacağım. Hamurumuzu şu şekilde kontrol edeceğiz. Şu an bu topak görüntüsü olduğu için elimize alalım. Şöyle bastırdığımız zaman şekil alıyorsa hamurumuz artık olmaya başlamış demektir. Toparlayabiliriz. Bunu ben genişçe bir kaba alacağım ve orada kısa bir yoğurup ardından streçle kaldıracağım. Rondodan çıkartırken aslında hala böyle toz kıvamında gibi ama tereyağıyla birleştiği için şimdi çok güzel toparlayıp elimizle hamur haline getireceğiz. Evet, şöyle yoğura yoğura. Bu yoğurduğunuz aşamada eğer su gerektiğini düşünürseniz yine ekleyebilirsiniz. Evet, hamurumuz artık kıvam aldı. Kurumaması için streçle saracağım ve bir on beş dakika kadar bekleteceğim. Evet. Hamurumu kenara koyuyorum ve sebze sotelerimi yanıma getiriyorum. Sebze sotelerim artık ılıdığına göre birazcık kontrol edelim. Şöyle karıştıralım. Bu aşamada kremayı ekleyebilirim. Şöyle bir hızlıca karıştırıyorum. Evet.
Şöyle yumurtalarımı da iyice dağıtarak yediriyorum karışımıma. Evet, iyice karıştı. Şimdi önceden fırınımı ısıtmam gerekiyor. Altı üst ayarda yüz seksen derecede fırınımı ısıtıyorum. Evet, bunu artık kenara alabilirim. Hamurumu kontrol edeyim. Evet, hamurum bence yeteri kadar dinlendi. Onu tezgahıma alabilirim. Güzelce toparlanmış. Bunu artık kaldırayım. Evet, şimdi öncelikle hamurumu bir oklavayla ya da merdaneyle birazcık açarak incelteceğim. Sonra son şekillendirmeyi, son açma işlemini de tart kalıbının içinde yapacağım. Evet, çok güzel bir kıvama gelmiş. Evet. Bu kadar yeter benim için. Şimdi tart kalıbımı çıkartıyorum. Geri kalan açma işlemimi tart kalıbında devam edeceğim. Evet, şöyle yerleştirdim. Bu şekilde parmaklarımla baskı uygulayarak kalıbıma yerleştiriyorum. Evet, hamuru tamamen kalıbıma yaydım. Şimdi üzerinde çatalla minik delikler açacağım. Bunu yapmamın sebebi hamurumun kabarmasını istemiyorum. Birazcık dengeli pişmesi için. Ardından üzerine pişirme kağıdını koyacağım. Evinizde eğer bir bakliyat varsa onlardan koyabilirsiniz. Bunu yapma amacımız üzerine birazcık ağırlık uygulayıp hamurumuzun kabarmasını istemiyoruz. Çünkü üzerine bir harç gelecek. Hemen pişirme kağıdımı çıkartayım. Şöyle katlayarak üzerine alacağım. Şu an benim elimde pirinç var. Pirinçle beraber ağırlık yapacağım. Çok uzun süre ısıya maruz kalmayacağı için zaten hemen ardından alacağız on dakika sonrasında. Şimdi önceden ısıttığım fırınıma tart kalıbımı gönderiyorum.
Bir on dakikam oldu. Artık kişimi fırından hızlıca alacağım. Hemen üzerinden bu pişirme kağıdımdaki pirinçlerimi de alıyorum. Bununla artık işim kalmadı. Şimdi harcımı çok hızlı bir şekilde dökeceğim. Kaşarlarımı da üzerine ilave ediyorum. Hem karbonhidratlı, çok doyurucu bir öğün olacak. Bir dilimi bile size yetecektir. Ama tadına doyamayıp ikinci bir dilimi isteyebilirsiniz. Şöyle iyice yaydım kaşarlarımı. Hızlıca fırına geri gönderiyorum. Kişim yirmi dakikaya kadar pişmiş ve hazır olacak. Mis gibi kokular geliyor. Artık kişimiz hazır. Üzeri çok güzel kızarmış. Evet. Artık tabaklama kısmına geçebiliriz. Şöyle çok şık bir tabak tercih ettim. Biraz büyük ama ortasına koyacağız. Kesmek için bıçağa ihtiyacım var. Şöyle kenardan tutarak büyükçe güzel bir dilim tabağıma alabilirim. Şu anda görüntü mükemmel. Gözüme hitap ediyor. Kokular mükemmel. Burnuma hitap ediyor. Mideme indirmek için sabırsızlanıyorum. Eminim damak çatlatacak. Dünya mutfağından Fransız lezzeti olan ıspanaklı mantarlı kişimiz hazır. Afiyet olsun.
Tarifsiz Lezzetler programının en güzel kısmına geldik. Tadım zamanı. Şöyle bir çatalımı ve bıçağımı alıyorum. Bir güzel dilim kesiyorum kendime. Gerçekten her öğün yiyebileceğim bir lezzet olmuş. Harika bir uyum. Mantar, ıspanak ve krema, yumurta birbirine çok dengelemiş. Mutlaka denemelisiniz. Bir programın daha sonuna geldik. Tarifsiz Lezzetler'in bir sonraki bölümünde yepyeni lezzetlerle görüşmek üzere. Ben bu dilimimi alıyorum ve gidiyorum.